Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamir videomuzda L E D televizyon anakartımız var. Burada görmüş olduğunuz anakart üzerinde arıza tespitini yaptım ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Anakartımızın üzerinde yazan seri numarasını arattığımız zaman devre şemasını bulamadım. Bu durumda da kendi bilgi ve tecrübenizi kullanmak zorundasınız. Anakartımızı öncelikle tanıtalım. Bu noktada bizim L V D C kablosunun bağlantı soketi. Burada bizim L E D'lerin bağlantı soketi. Bu noktada ön paneldeki tuşların bağlantı soketi var. Anakartımızın bu noktasından bizim görmüş olduğunuz buna benzer bir L E D bağlantısı yapılıyor. Buradan çıkan L E D'imiz üzerinden herhangi bir tanesi bozulsa dahi buradaki anakartın çalışmıyor arkadaşlar ve bu nokta üzerinde L E D'lerin arıza durumu ve kısa devre durumuna göre bu noktadaki MOSFET ve bazı transistörlerde hasar oluşmuş. Bunun da değişimini yaptım. Biraz sonra bunu anlatacağım. Bunun değişimini yaptıktan sonra tekrar kontrol etmeye çalıştığımda bu noktada görmüş olduğunuz L V D C kablosunun hemen girişindeki altı bacaklı olan bizim voltaj entegremiz ve bu noktada da üç adet S M D kondansatör söktüm arkadaşlar. Buradaki arızanın oluşma sebebi buradaki L E D'lerin kısa devre durumundan dolayı, voltaj dalgalanmasından dolayı buradaki bizim MOSFET'imiz hasar görmüş ve bu noktadan da gördüğünüz gibi bağlantı yollarıyla buradaki transistörler üzerinden işlemci yani kontrol entegresine bağlanıyor. Buradaki bizim kontrol çipimiz buradaki transistörle beraber buradaki pinleri kullanarak üzerindeki L E D'lerin, e, açılıp kapanmasını sağlıyor. Burada görmüş olduğunuz dört adet transistör kullanılıyor. Bu da şu demek arkadaşlar. Bizim L E D'imizi dört parçaya bölüyor ve her bir parçayı ayrı bir transistörle kontrol etmiş oluyor. Çünkü bunlar toplandığı zaman yüksek voltajlarda çalışan L E D'lerimiz arkadaşlar. Örneğin burada, e, kırk tane L E D varsa on tane dört parça on tane L E D olarak ayırıyor. Yani her on tane L E D'i buradaki transistörle kontrol etmiş oluyor. Buradaki MOSFET'imiz bizim sadece, e, gerekli olan voltajı aç kapa yaparak istenildiği zaman L E D'lerin açılıp kapanması için kullanılan bir MOSFET. E, ayrıca ben buradaki, e, MOSFET ve buradaki arızalı olan transistörü değiştirdikten sonra enerjimizi verdim. Enerjimizi verdikten sonra burada görmüş olduğunuz altı ayaklı voltaj entegresi ve buradaki kondansatörlerden duman çıktı arkadaşlar. Yani burada bir kısa devre oluştuğunu anladım ve buradaki adaptörümüzü çektikten sonra burayı kontrol ettim ve kısa devre olduğunu gördüm. Öncelikle altı bacaklı olan voltaj entegresini söktüm. Kısa devre kalkmadı ve buradaki üç tane S M D kondansatörü söktüm. Görüyorsunuz.
Bunların da şimdi kontrolünü yapalım. Hangisi kısa devreyse bunu anlamış oluruz arkadaşlar. İkinci bir sorunuz da şu olacak. Buradan sökmüş olduğunuz arızalı olan parçaları nasıl buluyorsunuz? Bunun da açıklamasını yapayım. Yine daha önceden de tüm videolarımda söylediğim gibi bu tarz arızalı olan kartlarım var elimde arkadaşlar. Yine bakın buraya benzer yine altı ayaklı voltaj entegrelerimiz var. Bu tarz benzer Tikon kartı, L V D C kartları genelde bakın buradaki L V D C çıkışı ve buradaki L V D C çıkışlarının her zaman aynı voltaj entegreleri ve benzer kondansatörler kullanılıyor arkadaşlar. Buradaki altı ayaklı olan voltaj entegresini söküp bu noktaya takabilirim. Ve buradan sökmüş olduğum üç tane S M D kondansatörden bir tanesi sadece kısa devre. Onu da sizlere göstermiş olayım. Ölçü aletimizi kısa devre moduna aldım. Bu noktadan sökmüş olduğum MOSFET'i görüyorsunuz. Sökerken de ayağı kırıldı arkadaşlar. Bu noktadan sökmek biraz zor. Bunun yerine ne kullandığımı biraz sonra göstereceğim. Buradan sökmüş olduğum bakın bu noktadan altı ayaklı voltaj entegresini görüyorsunuz. Bunun değişimi olacak. Burada da üç tane S M D kondansatör var. Hemen ölçümlerini yapalım. Bakın. İlk kondansatörümüz. Evet, ilk kondansatörümüz kısa devre. Onu bu noktadan söktüm. Sırasıyla koydum arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Söktüğünüz parçaları sıralı bir şekilde koyun ki yerine takarken de karıştırmamak için. Hemen ikinciye bir bakalım. Bakın ikincide herhangi bir sıkıntı yok. Üçüncü söktüğüm. Evet, üçüncü söktüğümde de bir sıkıntı yok arkadaşlar. Birinci olan kısa devre. Buradaki voltaj entegresine bakalım. Bakın gördüğünüz gibi voltaj entegresi de kısa devre modunda. Şunu da sorabilirsiniz. Niye üç tane söktünüz diye. Siz buradaki bütün kondansatörler dikkat ederseniz burada beş tane altı tane kondansatör var arkadaşlar. Bunların her birine dokunduğunuzda hepsi birbiriyle paralel olduğu için kısa devre gösteriyor. Bu nedenle sırasıyla çıkarıp kontrol etmek istedim. Üçüncüsünde kısa devre olanı bulduktan sonra bu noktadaki kısa devre kalktı arkadaşlar. Bakın bu noktada kısa devre kalmadı. Yani sizler de bunu sökerken buna dikkat etmeniz gerekiyor. Buradaki S M D kondansatörleri takarken sırasıyla bakın önce bunu çıkarttım. Hemen ilk sıraya takacağım. Sonra ikincisini. Buradakini bulurken de yine benzer kartlar üzerinden bunun büyüklüğüne ve rengine bakarak yapıyorum. Ya da buradakilerin de ölçümünü yapıp ona göre bulabilirim. Çünkü bunlar birbirine aynı kondansatörlerdir arkadaşlar. Ölçü aletimizi kondansatör ölçüm birimine aldık. Sırasıyla kondansatörlerimizin değerlerine bakalım.
İlk kondansatörümüze baktığımız zaman dokuz mikrofarad gibi bir değer görüyoruz. İkinci kondansatörümüze bakalım. İkinci kondansatörümüz yine on mikrofarad. Az önce söylediğim gibi buraya takılan tüm kondansatörler birbirine paralel olduğu için arkadaşlar muhtemelen aynı değerdedir. Yani bunun değerini bulurken de muhtemelen bu da on mikrofarattır. Bakın şimdi ölçelim. Evet, bunu ölçtüğünüz zaman herhangi bir değer vermediğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar ölçelim. Evet, herhangi bir değer yok. Evet, beklememize rağmen bir değer göremiyoruz. Yanındakileri ölçtüğümüz zaman hemen on mikrofarad değerini görüyoruz. Buradaki kararmış olan, yanmış olan kondansatörü gözle de tespit edebiliriz ama şu an için bozuk olduğunu gördük. Bunları yerine takarken buraya on mikrofaradlık bir S M D kondansatör bulmamız gerekiyor. Bunu da bulurken söylediğim gibi bakın bu noktalarda görmüş olduğunuz, bakın şuralarda aynı büyüklükte ve renkte olan kondansatörlerimiz var arkadaşlar. Buradaki ölçü aletini kullanarak devre üzerinde S M D malzemeleri ölçemezsiniz arkadaşlar. Bunun için Smart S M D Tester kullanıyorum. Hemen bunun üzerine geliyorum. Bakın buradan zaten az önce ölçmeden hem büyüklüğünden hem de renginden buradakinin aynı değerlerde olduğunu anlayabiliyorum arkadaşlar. Evet, ölçtüğümüz zaman gördüğünüz gibi on bir mikrofarad olarak görüyorum arkadaşlar. Yine tecrübem beni yanıltmadı. Bunu daha önceden ölçmemiştim. Sadece sizlere gösterirken buradakinin rengi ve büyüklüğü bunlara yakın olduğu için olabilir diye söylemiştim. Ve gördüğünüz gibi S M D testerımı kullanarak on bir mikrofarad olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. Söylediğim gibi bunları her zaman, e, sizler de bilgi ve tecrübenize göre bulmanız gerekiyor. Şu an için bunu buradan söküp diğer karta takabiliriz. Elektronik kart üzerini incelediğimiz zaman eksik olan S M D kondansatörleri yerine taktım. Ve bu noktada altı ayaklı olan voltaj entegresini, voltaj regülatör entegresini taktık. Ve bu noktaya da iki yüz yirmi mikrofarad yirmi beş voltluk bir adet kondansatör ekledim arkadaşlar. Elektronik kart üzerindeki eksik olan malzemelerimizi tamamladık. Bu noktadan sökmüş olduğum MOSFET'imiz yüz volt yedi amperlik bir MOSFET'ti arkadaşlar. Ben de yerine yüz volt on bir amperlik bir MOSFET taktım arkadaşlar. Datasheet'ine baktığınız zaman bunları inceleyebilirsiniz. Buraya takmış olduğum doksan dokuz doksan yedi G H Bir MOSFET taktım. N kanallı bir MOSFET. Şu an için eksik bir malzememiz yok. on dört volt voltajımızı verip gerekli olan üç nokta üç volt, beş volt ve bu noktada da on dört volt olması gerekiyor. Bunların kontrollerini yapalım. Kart üzerine baktığımız zaman ölçüm için gerekli voltaj noktalarımız var. Burada yazan üç nokta üç volt arkadaşlar. Bunu ölçelim. Evet, bu noktada üç nokta üç voltumuz gelmiş. Hemen burada artı beş volt olması gerekiyor. Bunları bize kart üzerinde referans noktaları belirlenmiş. Evet, bu noktada beş voltumuz var. Bizim buradaki MOSFET'imizin drain ayağında B, drain ayağında on dört volt olması gerekiyor. Şu an için istenilen voltajlarımız var. Tuş takımı için üç nokta üç volt olması gerekiyor. Evet, üç nokta üç voltumuz var. Buradaki led için on dört volt olması gerekiyor. Evet, istenilen voltajımız var. Bu noktada on dört volt. Evet, var. Buradaki flash entegremizin sekizinci ayağında üç nokta üç volt olması gerekiyor. Evet, buradaki yazılımın çalışabilmesi için buradaki entegrede üç nokta üç voltumuz var. Buradaki bobinde beş volt olması gerekiyor. Evet, var. Buradaki panel için, yani bizim L V D'si ön panele giden beş volt olması gerekiyor. Evet, bu noktada beş voltumuz mevcut arkadaşlar. Gerekli olan tüm voltajlarımız kart üzerinde mevcut. Evet, kontrol ettiğimiz zaman kart üzerinde tüm voltajlarımızın ölçümünü yaptık. Kart üzerine baktığımız zaman bu noktalarda yazan üç nokta üç, beş volt gerekli olan referans voltajlarımız var arkadaşlar. Bunların ölçümünü yaptık. İstenilen tüm voltajlarımız mevcut. Şu an için kartımızın sağlamlık kontrolünü yaptık arkadaşlar. Gerekli olan malzemelerin değişimini yaptık. Sadece dikkatimi çeken buradaki çip gerektiğinden biraz fazla ısındığını fark ettim arkadaşlar. Şu an için deneme şansım yok. Bunu gönderdikten sonra denemesini yapacaklar ama muhtemelen çalışır. Ama dikkatimi çeken mikro işlemci biraz fazla ısınıyor. Umarım ki kontrol çipinde herhangi bir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Bugün de sizlerle arıza tespiti yapmaya çalıştık. Dilimin döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.